Kubilay, Arda Kural'ın çöküşünü başlatan film.
Deyin ki Lozan'da bizim bilmediğimiz gizli tutulan maddeleri kabul etmişler. Vatanı gavurlara satmışlar. Bundan sonra halk tarafından onlara itimat edilmesin.
Bir oyuncu uçuruma götüren yapım Kubilay. Arda Kural filmin başrolü. Arda Kural dışında pek çok isim tarihi karakter canlandırmıştır. Filmi yazan ve yöneten Faik Ahmet Akıncı. Tarih, dram, savaş türlerindeki filmin çıkış yılı 2010. Filmde Atatürk rolünü Yalçın Mıhçı canlandırmıştır. Osmanlı'nın çöküş sebeplerinden biri olarak tarikatları anlatarak açılıyor film. Her türlü yeniliğe karşı olan tarikatlar, devlet yönetimleri söz sahibi olmaya başlayınca devletin sonu yavaş yavaş gelmeye başlamıştır. Bu durum bir dünya savaşına ve savaşta aldığımız yenilgiye kadar gider.
Mustafa Kemal artık sizlerin de bizlerle aynı haklara sahip olduğunuzu söylüyor.
Kadının insan olduğu artık cumhuriyetle fark edilecek.
Duydun mu? Mustafa Kemal kadınlara haklar veriyormuş. Erkeklerle eşit olacaklarmış.
Olur mu hiç?
Memlekete yaptıkları yetmiyormuş gibi şimdi de kadınlarımızın kafasını karıştırıyor.
Bir anlatıcı tarafından Osmanlı'nın son dönemiyle Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı anlatılır. Bu sırada dönemden görüntüler kullanılarak bu sözler pekiştirilir. Gerçek görüntülerin arasına anlatan hikayeye göre canlandırmalar yapılır. Buradaki oyunculukların pek başarılı olduğu söylenemez. Dekor adına da pek çalışma yok gibidir. Eski gözüken doğal konumlara oyuncuları koyup çekim yapılmış gibi. Atatürk'ten Halide Edip Adıvar'a kadar pek çok tarihi isim gözükür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı öncesi Atatürk'ün namaz kılmasına kadar bir anlatıya sahiptir. Tüm bunların yanında saray ve tarikat destekçileri bu harekata katılanları dinsiz ilan etmekte ve hepsinin Allah'a karşı geldiğini söylemektedir. Öyle ki Manisa Valisi'nin görevlendirmesiyle birkaç tarikat mensubu İngilizlerden eğitim alacak ve Ankara'ya bu harekatı duyurmaya gidecektir. Halk da kendi arasında din ve kurtuluş üzerinden kavga etmekte, bölünmektedir. Tarihi klişelerin hepsine değinir film.
Amca sen kaç yaşındasın?
66.
Olmaz amca olmaz, geç.
Gördün mü, yaşlı olduğumuz için bizi almadılar.
Sakallarımızı boyayalım da bizi genç sansınlar.
İyi akıl ettin.
Sen de geç. Sen de geç.
Bir grup tarikat mensubu Cumhuriyete ve Mustafa Kemal'e karşı halkı ayaklandırmaya çalışıyor. Tarikatlar Mustafa Kemal'i ve arkadaşlarını kafir, din düşmanı ilan ederken Atatürk ülkeyi modern devletler seviyesine yükseltmek için çalışmalar yapmaktadır. Filme adını veren ve Arda Kural'ın canlandırdığı Kubilay karakteri filmin 50. dakikasında gözükür. Devletin geleceği için eğitilen Atatürk'ün tabiriyle beyaz damaklardan biridir. Tam adı Mustafa Fehmi Kubilay olan isim, tarihi Kubilay olayının baş kahramanıdır. Kendisini Mehdi ilan eden biri ve destekleri tarafından Cumhuriyeti yıkmak için kalkıştan ayaklanma sonucu öldürülür. Şeriat ile laiklik arasındaki mücadeleyi vurgulaması açısından Cumhuriyet tarihinin önemli olaylarından biri olarak kabul edilir. Olaylara karışanlar idam dahil pek çok cezaya çarptırılmıştır.
Menemen olayı veya olayın kahramanı Kubilay olayı olarak bilinir. Olayın kahramanı ve filmin ana konusu olan Kubilay karakteri filmde toplasanız 5 dakika gözükmemiştir. Kubilay'ın belli bir yaşamından sonrasını konu alan, direkt Kubilay karakterine odaklanan bir film dahi olabilirdi. Tarikatların Cumhuriyet üzerindeki etkilerini anlatmak için uzun süre tarikat ve Cumhuriyet üzerinde duran bir film akışı tercih edilmiş. Oyunculuklar ve dekorlar ortamın altına kalmış. Sinemada toplam 27 bin kişi tarafından izlenerek etkilerin başının altına kalınmış.
Din kardeşlerim, Büyük Millet Meclisi'ni kurmak Osmanlı'ya karşı gelmektir. Dine karşı gelmektir. Allah'a karşı gelmektir. Tekbir!
Filmde Mustafa Fehmi Kubilay karakteri oynayan Arda Kural için film sonrası kötü günler başlamıştır. Film ücreti olan 22 doları alamayan Kural, bu durumdan dolayı maddi sıkıntılar yaşamıştır. Maddi sıkıntılardan dolayı hayata karşı negatif bakmaya başlayan ve tarikat konulu bir filmde oynayan Kural, o sıralarda rol aldığı bir dizide şoförün namaz kılmasından dolayı da hayatı sorgulamaya başlamıştır. Varoluşsal sorgulamalar yaptığını kendi deyimleriyle varoluşumu çok sorguladım. Neden varım? Dünya neden yaratıldı? Allah ne? Şeytan ne? Kötülük ne? Sözleriyle ifade eden Kural, bunların sonucu olarak psikoz belirtileri göstermeye başladığından 28 Aralık 2012 tarihinde Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırılmıştır. Para olayının karşı tarafı durumunda olan yapımcı ise Arda Kural'ın film çekilirken ortadan kaybolduğunu, bu yüzden filmin çekilemediğini savunuyor. Bir harabede dayak yemiş şekilde buldukları Kural'ı ikna edemediklerini, para konusunun da denildiği kadar olmadığını savunuyor. Her ne olmuş olursa olsun yakışıklı oyuncu tedavisi sonrası hayata dönmeyi başarabilse de maddi ve manevi sorunlar o günden sonra peşini bırakmamıştır. Sosyal medyada düşen hallerinden sonra çeşitli dizi filmlerde rol alsa da eski haline dönmesi çok zamanını almış, belki de dönememiştir bile. Son olarak Tutunamayanlar dizisiyle televizyon iş yapan Kural, Yıldızlara Bak filmiyle sinemada boy gösterse de eski başarısını yakalayamamıştır.
Neden ayrıldınız oğlum? Vedat daha çok küçük.
Bilmiyorum baba. Bilmiyorum. Neyse ben de hazırlanayım. Menemen'e gidiyorum.
Sonuca geldiğimizde Kubilay filmi, sinematografik olarak başarılı sayılabilecek tarihi olayları konu alan bir film. Başarısız olan yapım ve Arda Kural ilişkisi filmin kötü yönünün artmasına neden oluyor. Ben de bu videoda elimden geldiğince filmi size aktarmaya çalıştım. Kubilay filmiyle ilgili düşüncelerimi belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir film analiziyle görüşmek üzere.
Meclis kurulduğu günden bu yana hepimiz ağır tehditler altındayız. Bu hainler bilmelidir ki benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.